Oğlum, FETÖ'şiler, PKK'lılar, Kapelli, bayram değil, seyran değil oğlum 2-3 gündür sosyal medyada nedir lan bu yaptığınız durmadan saldırılar? Oğlum, bak sizi uyarıyorum Amerika'daki hocanız mı kaşınıyor lan yoksa gene? Ya da İmralı'daki APO mu kaşınıyor? Oğlum, bir daha bana bir şey yazarsanız o Amerika'daki papa soyluyanız var ya Fethullah Gülen onunla ilgili söyleyeceklerime inan kulaklarınız kaldırmaz ayrıyeten o İmralı'da yatan var ya onunla ilgili o Abdullah Öcalan'a o papaza öyle şeyler söyleyeceğim ki o zaman o kulaklarınız bunu kaldırmayacak ulan Tedavi görüyoruz. Yoldayız oğlum. Size ne oldu? İki üç gündür sizi kim köpek gibi kudur? Paylaşım yapmadık, bir şey yapmadık. Derdiniz de oğlum niye kudurdunuz Hocanız kaşınıyorsa söyleyin kaşıyayım. Apo kaşınıyorsa söyleyin onu da kaşıyayım. Namussuzluk, namussuzluk yapmayın. Namussuzluk yapmayın. Adam olun diyeceğim ama oğlum size çok uzak lan o şerefsizli. Bana aletle yazı yazdırdığınız o uyuşturucu bağımlılarına yazıyı hangi kart pezevengin hangi kart papazların yazdırdığını biliyorum. O zavallılarla değil ama onları o yazıları yazdıranlarla elbet bir gün bunun hesabı olacak. Ancak benim belirlediğim zamanda benim belirlediğim şartlarda olacak.